Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bizim kargomuz geldi, onu çekiyoruz.
Arkadaşlar bugün
Merhaba çocuklar. Evet, ben Efe'ye ne aldım?
Beşiktaş.
Beşiktaşlı kıyafet aldım. Nize'ne ne aldım?
pijama pijama takımı.
Bak.
Barbie pijama takımı çocuklar. Aç bakalım arkadaşlar görsün.
Hemen açacağım. Kayı kayı.
Bir şey olmaz.
Makas.
Aç öyle, bir şey olmaz, yırt ya.
Ay ay.
Yırt yırt yana doğru.
Dur.
Siyah.
Dur, acele etme, acele etme.
Bu çorap mı?
Evet. Evet, çoraplar.
Oh yes! Oh yes! Bu altın mı? Siyah, beyaz.
Önce hangisinden başlayalım?
Bunlar.
Efe'ninkinden.
Siyah, beyaz bize emanet.
Hadi aç bakalım.
İlk çorabını açacağım.
Oh, oh.
Merak etsin ablam.
Beşiktaş, Beşiktaş.
Evet çocuklar, önce Efe'nin çoraplarını açalım. Efe kaç tane var çorap?
Dört.
Oo Efe.
İki.
Gel arkadaşlara
Dört tane.
Aa, çok güzel.
gösterelim. Dur şöyle yap. Çocuklar.
Anne, bunlar kilolu uzun çorap mı?
Evet. <laughs> Kilolu mu?
Kilo.
<laughs> Bakın iki tane siyah. Bir tane beyaz.
Anne, anne.
Bir tane kırmızı.
Anne en güzel.
Dur şu tarafta göster, arkadaşlar göremiyor. Heh.
Anne en güzeli şurası bence. Burası da.
Evet. Diğerini gösterelim.
Şu şampiyon kalaka.
Vay Efe.
Şu küçük yazılar Beşiktaş bin dokuz yüz üç yazıyor.
Evet.
Önü, önü burası mı?
Evet. Arkası yok.
Arkadaşlara göster.
<laughs> Arkası bomboş.
Önünü göster. Dur açma Zeynep.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi arkası bomboş.
Göster bakalım, şöyle koy yere. Ay.
Çok güzelmiş bu çoraplar.
Evet, şimdi altını açalım.
Takım mı bunlar?
Anne bana
Hı?
Takım.
Takım değil de öyle yap.
şampiyon Beşiktaş.
Takım yaptım, ayrı ayrı satıyorlar. Efe inşallah olur beş altı yaş.
Ka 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 ka.
Şimdi giyersin, bakarız oluyor mu diye.
Oo.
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 Siyah beyaz doku.
Göster bakalım.
Ters tutuyorsun.
<laughs> Hep ters, kendini, kendi bakacak ya. Arkadaşlara göster, tut.
Arkadaşlar.
Çoraplara bakalım.
Şurası beyaz şerit. Bir de şurada Be- Beşiktaş amblemi var.
Vay evet. Hadi giysene arkadaşlar gör, görsün hadi.
Dur şunu çıkartırım sticker'ı. Bu sticker.
Evet, o etiket.
Ay.
Açayım mı benim?
Dur bekle, önce Efe giysin ondan sonra.
Anne çoraplarımı da giysem.
Hepsini mi geçeceğim?
Tamam. Hadi geç arkamda giyin. Kendin giyinebilecek misin?
Ben çorapları açayım mı?
Bakmayın bana.
Hayır, arkaya geç.
Ablan çorapları açsın, giyin hadi.
Şunu çıkartır mısınız?
Belki büyük küçük gelirdi sana. Hemen çıkartıyoruz etiketi ama.
Bana ne?
Zeynep çıkarsana.
Çıkarma. Ama belki
Neyse artık.
kaç yaş?
altı yaş, beş altı yaş olur herhalde. Hep beş altı yaş giyiyorsun ama alttaki
Şunu da çıkarsana.
Anne zaten tişört aldık ya, o da beş altı yaş.
olur. Bunu da şöyle tut, koparalım. Öh. Sen de çorapları aç.
Bunlar?
Bakın, bakın, bakmayın bana.
O sırada senin pijama takımını gösterelim.
Tamam. Öyle.
Barbie'li.
Çok güzel.
Harika Nil Zeynep. Tam senin istediğin gibi, evet.
Üstü. Ve
Sen de giyersin arkadaşlar görsün.
Allah.
Evet, altı.
Altı.
Ben senin için iki tane atlet de aldım. Onu göstermene gerek yok.
Ona gösterdim.
Hadi kapatayım, sizi giydireyim, öyle gösterelim arkadaşlar, olur mu?
Alır.
Şöyle arkadaşlar kapamadan önce bir kere daha göstereyim. Çok güzel ama. Efe çorap ne giyeceksin? Çorabını da seçelim. Kırmızı mı, siyah mı, beyaz mı?
Kırmızı.
Kırmızı, tamam.
Bence onun altına beyaz yakışırdı.
Olsun, kırmızı istedi. Kırmızı giysin. Çocuklar kırmızıyı giyecek. Hazır mısın Efe?
Dur bir tişörtümü üstüme de giyeyim.
Hadi giy bakalım üstünde. Çocuklar Efe giydi. Ay, biraz uzaklaş arkadaşlar şöyle görsün seni. Ay.
Şampiyon Beşiktaş.
Beşiktaş. Çorapları da çok güzel. Gel çorapların amblemini de göster arkadaşlara. Harika Kartal Efe, çok güzel. Beğendin mi?
Evet.
Bununla çadıra girmek ister misin? Hı, içine mi sokacak?
Anne ben sokamıyorum sen.
Çocuklar <laughs> Efe alemsin ya. Çoraptaki amblem gözüksün diye şimdi pijamanın dışına çıkarıyor çocuklar çorabı. Bu çocuk böyle bir değişik bir çocuk değil mi Efe'cim?
Ne yapıyorum kızım?
Oldu mu?
Tamam şunu da.
<laughs> E ne yapacaksın, okula giderken böyle mi gideceksin?
Evet. Ya ama.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şöyle pazartesi okul var ya, biz bunları yıkayalım bugün. Okula giderken giymen için, anlaştık mı?
Anlaştık.
Bak bakalım. Geç, arkadaşlar göremiyor ki seni. Biraz ilerle. Kara Kartal, Kartal Efe. Çok güzel oldun Efe. Beğendin mi?
Şimdi karşınızda Barbie.
Niye Zeynep Barbie, Niye Zeynep olur? <laughs> Büyük Barbie, Dana, Dana Barbie. <laughs>
Bu neden kara kartal?
Kara Kartal, Kartal Efe. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun Efe?
Takla atmaya çalışıyorum herhalde.
Öyle takla atılır mı hiç?
Taslak da o.
Ters takla böyle oturuyor.
Okulda atarsın, ona öğretmen yardımcı oluyor ya. Tamam tamam tamam. Ay boynu kırılır. Hadi arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugün bizden bu kadar. Pay pay.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve zil açmayı unutmayın.
Like atmayı.
Yorum yazmayı da unutmayın. Görüşmek
Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.